Gözyaşıyla gül destanı. Mevlamızın muradını sezen gelsin bu dergaha. Hain nefsin hesabını bozan gelsin bu dergaha. Sözden önce hal destanı, alınlara kul destanı, gözyaşıyla gül destanı yazan gelsin bu dergaha. Akıl niçin divanedir? Gönül kime pervanedir? Hayat memat sırrı nedir? Çözen gelsin bu dergaha. Yalan dünya bir şelale, ruhu koyar halden hale. Can gemisi gül cemale, yüzen gelsin bu dergaha. Ab-ı hayat sunar gibi, can yeşersin çınar gibi, gönüllere pınar gibi, sızan gelsin bu dergaha. Yükselince soylu çağrı, gülşen olur göğün bağrı, rotasını Hakk'a doğru çizen gelsin bu dergaha, rotasını Hakk'a doğru çizen gelsin bu dergaha.